Evet sevgili izleyiciler, bugün tabii ki sporda gündem kupa finalinin nerede oynanacağı konusuyla aslında Futbol Federasyonu Ziraat Türkiye Kupası final karşılaşmasının Eskişehir'de oynanacağını açıklamıştı. Ancak hem Trabzonspor cephesinden özellikle gelen tepkiler üzerine Futbol Federasyonu Eskişehir'den karşılaşmayı aldı. Nerede oynanacağı konusunda ise ileri bir tarihte açıklama yapılacak. Futbol Federasyonu bugün yaptığı açıklamada Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim, Yönetim Kurulu tarafından yapılan açıklamada Eskişehir Valiliğinin on yedi Nisan iki bin yirmi beş tarihli müsabaka yer değişikliği konulu resmi yazısına istinaden bu kararın alındığı belirtildi. Daha önce Eskişehir Stad- yeni stadyumunda oynanacağı duyurulan final karşılaşmasının yeni adresi ise ile ilerleyen günlerde belli olacak. Futbol Federasyonu Ziraat Türkiye Kupası final karşılaşmasının Eskişehir'de oynanacağını açıklamıştı. Tabii ki iki kulüp arasında, özellikle Trabzonspor ve Eskişehirspor arasında geçmişte yaşanan olaylardan dolayı, yaşanan hadiselerden dolayı Trabzonspor taraftarları ve Trabzonspor yönetimi final karşılaşmasının burada oynanmasına tepki göstermişti ki ki dört aday var şu anda. Tabii karşılaşmalar daha oynanmadı. Galatasaray, Konyaspor ve Trabzonspor, Göztepe bu karşılaşmaların galipleri finalde karşı karşıya gelecek dediğimiz gibi. Bir taraftan Trabzonspor yarın ligde Adana Demirspor'a konuk olacak. Bordo Mavili ekip bu karşılaşmanın hazırlıklarını tamamladı ve Adana'ya hareket etti. Bu karşılaşma öncesinde Trabzonspor'da eksikler var. Dün ki antrenmanda da yer almadılar. Özellikle Serdar Saatçi de yine sakatlığından dolayı antrenmanda yer almamıştı. Ardından Trabzonspor bu karşılaşma öncesinde Folcarelli, Falcorelli dün bir idmanda, idman öncesi basın mensuplarının da sorularını yanıtlamıştı. Trabzonspor açısından gerçekten çok önemli bir karşılaşma. Adana Demirspor ligden e, düşmesi kesinleşmiş bir e, takım. Gelecek sezon birinci ligde mücadele edecek. Özellikle bütün yatırımını, planlamasını birinci lige yapıyor. Yani önümüzdeki e, sezon genç bir e, kadroyla ligde e, mücadele edecek Adana Demirspor. Ancak genç oyuncular özellikle derbi maçlarında, yani Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray karşılaşmalarında artı bir motivasyonla çıkıyor. Bu anlamda da Trabzonspor için gerçekten çok önemli bir karşılaşma Adana Demirspor maçı, bunu da ifade edelim. Tabii ki teknik direktör Fatih Tekke bu maçta rotasyon yapacak mı? İlk on birde nasıl bir on bir ile sahaya çıkacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. yirmi dördünde Trabzonspor Göztepe karşılaşmasında çıkacak. Final gibi bir karşılaşma. Bu sene taraftarını üzen bir Trabzonspor vardı. Ama kupayı müzesine de götürmek isteyen, taraftarının gönlünü almak isteyen bir e, Trabzonspor var sevgili izleyiciler. Bordo Mavili ekipte gelişmeleri bizler sizlere anlayan aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik yayınımızı burada noktalıyoruz.